Ben size bir fıkra anlatarak bitireyim. Büyük filozofumuz Temel'den. Evinde otururken bir gün demiş ki ya araba aldık, kaç milyon verdik, orada duruyor, bir gezelim bakayım şöyle. Karadeniz'de biliyorsunuz düz yer yok. Tek düz yeri de futbol sahası yaptık. Havaalanı denizi doldurup yaptık. <laughs> Yok yer yok yer. Hep dağ. Hızlanınca gösteri yapayım derken araba uçmuş. Temel can havliyle atmış kendini oradaki bir ağaca tutunmuş ama çok küçük bir ağaç. Yukarı bakmış, çıkması mümkün değil. Aşağı bakmış, inmesi mümkün değil. Başlamış bağırmaya. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Bir bağırmış, iki, beş saat, üç saat falan bir ses duymuş altı saat sonra. Ey Temel, ben senin Rabbinim. Bırak kendini, aşağıda seni tutacağım. Temel bir aşağı bakmış, bir yukarı bakmış, bir sağa bir sola. Başka kimse yok mu demiş. Bu bizim şu andaki durumumuzu ifade ediyor. Tutunacak sözümüz yok. Rabbimizin sözüne bile tutunamıyoruz. Başka kimse yok mu diye bakıyoruz etrafa.